Merhaba arkadaşlar, İsmail Akar ben. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bu videomda şu anda piyasada bulunan en iyi 5 çizim tabletini ve çizim tableti hakkında bilmeniz gerekenleri anlatıyor olacağım. Hadi başlayalım. En iyi dijital sanatınızı yaratmanıza yardımcı olabilecek kendi ekranları olan tabletlerden harici bir monitöre bağlanması gereken çizim tabletlerine ve ardından taşınabilir seçeneğe yani tablete kadar geniş bir ürün yelpazesi vardır. İster dijital sanat dünyasında yeni olun, ister okula geri dönen bir öğrenci ya da deneyimli bir profesyonel, bu videomuzda bulunan çizim tabletleri listemizden mutlaka size uygun olanı bulabilirsiniz. Bütçe, bağlantı seçenekleri, iş yükü ve boyut gibi çeşitli ihtiyaçlara göre bugün piyasadaki en iyi çizim tabletlerini kullanışlı bir dökümünü bir araya getirmeye çalıştım. Huion, XP-Pen ve Wacom gibi başlıca dijital sanat markalarını inceledim ancak mükemmel dijital sanat yazılımları geliştirdikleri için Apple ve Microsoft gibi büyük oyuncuların bilgisayar tabletlerini de bu listeye dahil etmeye çalıştım. Hadi gelin hızlıca sondan başa doğru tablet sıralamamıza bakalım. Listemizin 5 numarasında ikinci nesil XP-Pen Artist 16 var. Teknik özelliklerine bakacak olursak aktif çizim alanı 13.42'ye 7.55 inç olarak görünüyor. Ekran çözünürlüğü 1920'ye 1080 Full HD olan bu tabletin kalem basınç hassasiyeti 8192 seviyesinde ve bağlantısı USB-C'dir. İşletim sistemi Linux ve Windows'tur. Bu çizim tableti son derece sağlam temellere sahip bir tablettir. Yüksek kaliteli ekrandan mükemmel X3 ekran kalemine kadar temel çizim deneyimiyle ilgili her şey gerçekten çok iyi görünüyor. Düzensiz bir bağlantıya sahip ancak bütçenize uygun bir tablet arıyorsanız mükemmel bir seçim olabilir. Bu tabletin en iyi yönlerine bakacak olursak güncellenmiş kalem, geniş uyumluluk ve kısa yol tuşları denetleyicisi içermesi olduğunu söyleyebiliriz. Olumsuz tarafı ise bu tablette USB-C bağlantı kablosunun olmaması ve standın pakete dahil edilmemesi diyebilirim. XP-Pen uygun fiyatlı çizim tabletlerinde en saygın isimlerden biridir. Çoğunlukla kutuda olmayanlarla ilgili birkaç sorun olsa da ikinci nesil XP-Pen Artist 16 farklı işletim sistemleriyle genel olarak uyumlu olsa da Chrome OS veya Android ile kullanmak istiyorsanız biraz can sıkıcı olan kendi USB-C kablonuzu tedarik etmeniz gerekecektir. Ayrıca bu fiyat noktasındaki tabletler için alışılmadık bir durum olmasa da ikinci nesil XP-Pen Artist 16'nın kendi standıyla birlikte gelmediğini de bilmekte fayda var. Listemizin 4 numarasında Wacom Cintiq 22 yer alıyor. Teknik özelliklerine bakacak olursak aktif çizim alanı 19.5'a 11.5 inç olarak görünüyor. Ekran çözünürlüğü yine 1920-1080 olan bu tabletin kalem basınç hassasiyeti de yine bir öncekiyle aynı olarak 8192 seviyesinde. HDMI ve USB 2 bağlantı tipini destekliyor. İşletim sistemi ise Windows. Wacom eskiden çizim tabletleri konusunda hemen hemen tek başınaydı ancak son yıllarda bir sürü rakip marka özellikle pazarın daha ucuz ucunda Wacom'la eşdeğer kalitede ucuz alternatif olmak için piyasaya çıktı.
Ancak artan rekabete rağmen Wacom ismi hala dikkate alınması gereken bir isim ve bana göre Wacom Cintiq 22 kesinlikle alabileceğiniz en iyi çizim tabletlerinden biri. Özellikle de iş yapmak isteyen öğrenciler için. İncelemem sırasında 22 inçlik ekranın oynamak için bol miktarda yaratıcı alan sağladığını gördüm. Ancak Sensible'ınki de dahil olmak üzere pek çok tabletin ekranı olmadığını da unutmayalım. Cintiq 22'yi kullanmayı gerçekten bir zevk haline getiren şey eğim hassasiyetinin yanı sıra 8192 basınç hassasiyeti seviyesine sahip Wacom Pro Pen 2'dir. Wacom uzun zamandır bu oyunun içinde ve Pro Pen 2 hakkında herhangi bir şikayeti olan bir sanatçıyı hayal etmek çok zor şu anda. Wacom tabletlerin öğrenciler ve dijital sanata profesyonel olarak giriş yapmak isteyenler için bir avantajı da endüstri standardı olmasıdır. Bu nedenle bir tablet kullanmayı öğrenmek için atılacak çok iyi bir adım olarak görünüyor. Bu diğer tabletleri düşünmemeniz gerektiği anlamına tabii ki gelmez. Sadece aklınızda bulundurmanız gereken bir çizim tableti olduğunu söyleyebilirim. Bu tabletin en iyi yönlerine bakacak olursam mükemmel basınç hassasiyeti ve harika fiyatıyla ön plana çıktığını söyleyebilirim. Olumsuz tarafları ise paket ile gelen kabloların kısa olması, boyutuna göre düşük ekran çözünürlüğü ve yerleşik Express Case'in olmaması diyebilirim. Listemizin 3. sırasında 2023 model Extensible Lab Pen Display 24 var. Teknik özelliklerine bakacak olursak aktif çizim alanı 20.75'e 11.7 inçlik olarak karşımıza çıkıyor. Ekran çözünürlüğü ise gerçekten çok büyük çünkü 3840'a 2160. Kalem basınç hassasiyeti yine 8192 olarak karşımıza çıkıyor ve HDMI, USB 2 ve USB 3 bağlantılarına sahip. İşletim sistemi ise Windows, macOS ve Linux olarak karşımıza çıkıyor. Bu tableti bu kadar iyi yapan ve listemize alınmasının sebebi çok büyük olmasıdır. Genişliği 24 inç olan bu ekranlı tablet tam anlamıyla bir cihaz canavarı. Ekran hem lekelenmeye hem de çizilmeye karşı dayanıklı, benzersiz bir parlama önleyici cama sahiptir. Bu tableti incelerken ekran üzerinde çizim yapmanın harika bir his olduğunu gördüm. Ekran uzun süreli kullanım sırasında hiç ses çıkarmıyor ve hiçbir noktada ekran ısınmıyor ve üzerine eğilmek rahatsız edici hale gelmiyor. Bu tablet aynı zamanda Switch Display olarak bilinen benzersiz bir yeni özelliğe de sahip. Bu harika araç farenizi sürüklemenize gerek kalmadan kalem ekranından hangi ekranda çalışıyorsanız o ekran arasında kolayca geçiş yapmanızı sağlıyor. Bu sayede sanatçılar dosya açma ve taşıma gibi işlemleri hızlıca yapabiliyor. Bu tablet inceleme sırasında kesinlikle oyun kurallarını değiştirdiğini gördük. Bu ürün ayrıca resim yapmak için ihtiyacınız olan her şeye sahip olduğunuzdan emin olmak için aksesuarlar ve kablolarla birlikte geliyor. Tablet dahili bir stand, kalemleriniz için çeşitli klipsler ve muhteşem Quick Key Remote ile birlikte geliyor. Diğer önemli aksesuarlar arasında çizim eldiveni, temizleme bezi ve bu tabletin masanıza güvenli bir şekilde oturmasını sağlamak için kauçuk ayaklar da bulunuyor. Özel bir dijital sanatçıysanız ve bir sonraki favori kalem ekranı arayan bir profesyonelseniz Extensible Lab Pen Display 24 inç sizin için en iyi seçim olabilir. Bu tabletin en iyi yönlerine bakacak olursak şaşırtıcı derecede büyük ekranı, kutuda bulunan bol miktarda aksesuarları ve dahili sağlam standı diyebiliriz. Olumsuz taraflarına bakacak olursak boyutunun bazıları için çok büyük olabileceği ve yanında tabii ki yüksek fiyatını da gösterebiliriz.
Gelelim listemizin 2 numarasına. 2 numarada 12.9 inç M2 2022 iPad Pro var. Teknik özelliklerine bakacak olursak bu tabletin aktif çizim alanı 10.32'ye 7.74 inç olarak karşımıza çıkıyor. Ekran çözünürlüğü ise 2732'ye 2048 piksel olarak görülüyor. Kalem basınç hassasiyeti isteğe bağlı Apple Pencil gerektirdiği için değişmektedir. Bağlantıları ise Thunderbolt 4, Bluetooth ve Wi-Fi'dir. Tabii ki bu tabletin işletim sistemi ise iPadOS 16'dır. Her yönden en iyi tablete sahip olmanız gerekiyorsa gerçekten tek bir seçenek var. O da 12.9 inç M2 iPad Pro'dur. Bu tablet, tablet pazarının geri kalanından çok ileride görünüyor. iPad Pro son derece etkileyici bir performans için Apple'ın son derece hızlı M2 çipinden güç almakla kalmıyor, aynı zamanda şaşırtıcı parlaklığa sahip mini LED XDR ekrana ve şaşırtıcı kontrast sunmak için yerel karartmaya sahip. İkisini bir araya getirdiğinizde ve harika bir şekilde pürüzsüz ve sezgisel Apple Pencil 2'yi eklediğinizde dijital sanat yaratmak ve bunu en iyi şekilde göstermek için neredeyse rakipsiz bir hepsi bir arada sisteme sahip oluyorsunuz. Peki tüm bunlara rağmen neden en iyi seçimimiz değil? Bu neye ihtiyacınız olduğuna bağlı olarak değişiyor tabii ki ama iPad Pro 12.9 inç M2 2022 o kadar güçlü ve fiyatı da buna uygun ki yalnızca bir çizim tableti arıyorsanız ve diğer birçok özelliğe ihtiyaç duymayacaksanız muhtemelen buna değmeyecektir. Ve bu listede bulunan tabletlerden biri paranızın karşılığını daha iyi verebilir. Yine de bunun şu andaki piyasadaki en iyi genel tabletlerden biri olduğu ve çizim için en iyilerden biri olduğu gerçeğini gözden kaçırmayalım. Apple'ın biraz daha ucuz bir alternatifini tercih ediyorsanız iPad Air'a bir göz atabilirsiniz. Bu tabletin en iyi yönlerine bakacak olursak rakipsiz işlemci gücü ve Apple Pencil 2 desteği, ayrıca ultra güçlü ekranı diyebiliriz. Olumsuz tarafına geldiğimizde de bir çizim tableti için gerçekten çok pahalı olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim listemizin bir numarasına. Bir numaramızda Extensible Lab Pen Tablet Medium Bundle var. Seçtiğimiz en iyi tablet olan Extensible Lab Pen Tablet Medium Bundle'a bakacak olursak aktif çizim alanı 10.3'e 5.8 inç olarak görüyoruz. Ekran çözünürlüğü ekran olmadığı için yok. Kalem basıncı hassasiyeti 8192 seviyesinde ve bağlantıları USB-C ve USB-A'dır. Uyumlu işletim sistemleri Windows 7 ve üstü, macOS X 10.12 ve üstü ve Linux'tur. Bu tablet gerçekten iyi fiyatlandırılmış ve parasının karşılığını fazlasıyla veriyor. Taşınabilirlik önemli bir sorun değilse ve bir yüksek fiyatlı kalem ekranlarına ihtiyacınız yoksa bu genel olarak en iyi seçenektir. Extensible Labs Pen Tablet Medium çizim tableti güç, tasarım, taşınabilirlik ve fiyat arasındaki optimum dengeyi kuran bir çizim tabletidir. Ve bana göre bu onu şu anda satın alabileceğiniz en iyi çizim tableti yapmaktadır. Piyasaya nispeten yeni giren Extensible Labs kadrosunda tablet tasarımı anlayışlarını bu yeni markaya taşıyan bir dizi Wacom eski çalışanı bulunuyor. Bir çizim tabletinin en önemli özelliklerinden biri çizim yüzeyindeki dokusudur ve bu tablet bunu tam anlamıyla başarıyor. Kalemin dokunma seviyesi tam olarak doğru hissettiriyor ve tablet üzerinde çizim yapmayı son derece tatmin edici hale getiriyor. Basınç ve eğim hassasiyeti de pratik olarak mükemmel.
Ve iki ekran kaleminin birlikte sunulması da harika. Çünkü bunları farklı kullanımlar için ayarlayarak hızlı bir şekilde değiştirebilir ve sorunsuz bir iş akışı sağlayabilirsiniz. Bütçeniz için çok pahalıysa Extensible Labs'ın daha küçük bir versiyonu da üretiyor. Bu tabletin en iyi yönlerine bakacak olursak harika yapı kalitesi, güzel çizim deneyimi ve aksesuarların pakete dahil olması olarak açıklayabiliriz. Olumsuz tarafı ise bu tabletin harici bir ekran gerektirmesidir. Listemize göz gezdirdiğimize göre ihtiyacınız olabileceğini düşündüğüm bazı bilgilere bakalım. Öncelikle en iyi çizim tablet nasıl seçilir sorusunun cevabına bakalım. Sizin için en iyi çizim tabletin hangisi olduğuna karar vermek boyut, çözünürlük ve fiyat gibi bir dizi faktöre bağlı olabilir. Ancak bir çizim tableti seçmek onu nasıl kullanmayı planladığınızla ve bunun ilk tabletiniz olup olmadığıyla da ilgilidir. Boyutla başlayalım. Eğer yeriniz varsa 16 inç ve üzeri bir çizim tableti doğal bir çizim hareketi için kolunuzu yüzey üzerinde süpürmenize olanak tanıdığından iyi bir boyut değildir. Bunun altındaki boyutlar hala iyidir ve bir akıllı telefona bağlı daha küçük tabletler hareket halindeyken karalama yapabileceğiniz anlamına gelir. Fiyat her zaman göz önünde bulundurulması gereken bir husustur ve bugünlerde bütçe kategorisinde seçilebilecek çok fazla çizim tableti var ve en iyi Huion tabletler mükemmel seçeneklerdir. Küçük bir tablete ihtiyacınız varsa Parblo da güzel bir markadır. Fiyatı değerlendirirken nelerin dahil olmadığına da bakmanız gerekir. Çünkü bazı markalar çizim standını ve hatta yedek kalemi bütçe paketlerinden çıkartır. Dijital sanatta yeni misiniz yoksa deneyimli bir profesyonel misiniz? Bu hangi tableti tercih edeceğinizi etkileyebilir. İki kalem, kılıflar ve uçlar dahil olmak üzere ihtiyacınız olan her şeyle birlikte gelen mükemmel Xencelabs Medium Bundle buna bir örnektir. Ancak zaten bir tabletiniz veya bir paketiniz varsa bu aşırı olabilir. Ayrıca bir tablette mi, kalem ekranına mı yoksa bilgisayar tabletine mi ihtiyacınız olduğuna karar vermeniz gerekir. Hangisinin hangisi olduğuna dair açıklama birazdan izleyebilirsiniz. Son olarak ihtiyaç duyabileceğiniz aksesuarları göz önünde bulundurmanız gerekir. Bazı tabletler her şeyle birlikte gelirken bazıları sizden ekstra satın almanızı ister. iPad Pro gibi bazıları ise mükemmel dartboard standı ve Rock Paper Pencil aksesuarları gibi gerçekten fark yaratacak kadar çok ekstra ile birlikte gelir. Kafa karıştıran diğer bir soru da grafik tabletleri ve pen display yani kalem ekranları arasında ne fark olduğu sorusudur. Hadi bunun hemen yanıtına bakalım. Uzun süredir bilgisayarla iç içeyseniz çizim tableti denince aklınıza muhtemelen içgüdüsel olarak şu geliyordur. Bir kalemle çizim yaptığınız ve çalışmanızın ayrı bir bilgisayar monitöründe görüntülendiği düz bir yüzey olarak geliyordur. Grafik tabletler en uygun fiyatlı çizim tableti kategorisi olmaya devam ediyor. Ana dezavantajları çizim yüzeyiyle ekrandaki kopukluk hissidir. Ancak çoğu insan buna çabucak alışır. Kalem ekranlar yani pen display'ler ise bir kalemle çizim yaptığınız basınca duyarlı bir yüzeye sahip düz ekran bir monitörden oluşur. Grafik tabletlerde karşılaşabileceğiniz kopukluk hissine sahip değildirler ve daha portatiflerdir. Ancak daha pahalıdırlar tabii ki. Bu videomuz umarım size çizim tabletleri konusunda bir bakış açısı sunmuştur ve yardımcı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.